Ay çatladın ya, yemin ediyorum çatladın, aldın tabii haberi.
Hazal.
Aa babaanne.
Canım. Seninle konuşalım mı biraz baş başa?
Olur, konuşalım tabii.
Hı. Hadi geç otur şöyle.
Ne oldu babaanne?
Dün gece gücenme diye sana bir şey demedim. Annenin yengenin yanında. Ama şu ev satma meselesine de kızmadım sanma. Atadan kalan malı böyle sürüp savurmak kolaydır da.
Yok babaanneciğim ben...
Kesme lafımı Hazal. Kesme. Bak kızım, miras malı yanan bir mum gibidir. Böyle eriyip gider, hiç anlamazsın. Hayır, bunca yıl oldu. Ben daha bir dirhem bile satmadım kızım. Ama sen tabii bütün bunlara çok erken kavuştun. Kıymetini kavrayamadın anlaşılan.
Babaanneciğim sen hiç merak etme. Ben senin malına mal katacağım. Hem yani ben iş kurmak için sattım sonuçta o evi. Öyle değil mi? Yiyip içtim mi?
E söylesen amcan da iş kurardı sana kızım. Bak, sakın bir daha böyle bir şey yapma, olur mu? Hayır, ben bütün bunları sana verdiğim gibi almasını da bilirim. Ben sana bunu söyleyeyim. Sonradan birbirimizi kırmayalım, olur mu?
Hazal, Karacaların oradayım. Yukarıdaki parka gel konuşalım.
Ben babaanneciğim benim çıkmam lazım. İş yerinden çağırıyorlar, çok acil hem de. Çıkalım.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi iyi işler. Mecit.
Buyur hanımım.
Arabayı hazırla, birazdan geliyorum ben.
Tamam.
Hazal çıkacak. Belli etme, peşinden gideceğiz.
Tamam.
Ya sen niye beni arayıp arayıp duruyorsun sürekli? Ya açmıyorsan müsait değilim demektir.
Kızım beklenilecek zaman var, beklenilmeyecek zaman var. Sen onu bunu bırak. Bu Yusuf olayı ne? Siz şimdi Yusuf'la nedir yani?
Ay hepinize teker teker açıklama yaptım yani. Yeter. Evet birlikteyiz.
Pırlantasın sen, pırlanta. Yani herkesle tek tek uğraşmak yerine tek seferde combo yaptın gönderdin ha. Vay be.
Ya aynen yani baktım adam sürekli bizim arkamızı topluyor. Bizim ailede kriminal hiç eksik olmuyor yani suç üzerine suç işleniyor falan. Yani bu adamdan iyi sevgili olur dedim ben de.
Sen var ya, sen var ya sen. Aferin lan sana, aferin lan. Sen var ya. Sana bir itirafta bulunacağım, sana bir babalık itirafında bulunacağım. Yemin ediyorum şu kadar param olsa seni İsviçrelere, yurt dışına götürdüm okumaya, profesör olmaya. Vallahi billahi ya. Sen bir yemek ısmarlayayım ben sana. Kızım sen atomu parçalamış gibi bir şeysin şu an. Atomu parçalamış gibi. İnanılmaz bir hareket.
Şerefsiz, ahlaksız. Bu herif hala ne dolanıyor burada it? Sen nasıl çıktın dışarı?
Zehra Hanım, Zehra annem.
Ya babaanne zaten çıkmıştı ama biz sen üzülme diye söyleyemedik sana, susmak zorunda kaldık.
Tutun şunu.
Abi ne oluyor ya? Ne oluyor?
Sen ne hala dolanıyorsun benim torunumun etrafında ha? Rezil!
Zehra Hanım, Zehra annem. Vallahi bana iftira attılar. Onların hepsi yalan. Ben kimseye bir şey
Kes! Bak hala konuşuyor anne filan diyor. Alın götürün şunu ayağımın altından. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Yürü!
Ya ne yapıyorsunuz? Çocuk parkı burası. Gün ortasında.
Hazal, senin hala bu herifle niye bulaşıyorsun? Ne işin var kızım?
Ya çağırdı beni, ben de geldim zaten, bir daha arama beni diyordum tam.
Sakın ha Hazal. Bir daha bu herifle buluştuğunu duymayayım kızım. Bak eğer senin yaptığın işlerde bunların parmağı varsa.
Yok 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 vallahi hiçbir alakası yok yemin ederim.
Hazal'ım, bak öyle bir şey olursa eğer seni de siler atarım, haberin olsun.
Tamam babaanneciğim ya, yok öyle bir şey yok zaten.
Hazal, seni son defa uyarıyorum. Üzme beni.
Tamam.
Yapma.
Tamam. Mecit abi sen götür hadi babaannemi ya. Vallahi bak korkuyorum bir şey olacak şimdi.
Buyurun hanımım.
Hadi.
Ay.
Mecit eve gitmiyoruz.
Nereye gidiyoruz hanımım?
Melike'ye.
Tamam.